Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lemon Box oynayacağız. Lemon Box, hemen ismimizi koyalım. Ee, ismimizi ne yapalım? Şöyle e, şu anlık bunu koyalım. Bir tane daha hesap kuracağım. Şimdi bu hesap bu. İsten gelip bunu oynayabiliriz. Ücretsiz. Hemen şundan başlayalım. Evet arkadaşlar, cezalarımızı şimdi söylüyorum. Aa, bonus da var. Aa, bonuslar bunlar. Tamam, bonuslar bunlar. Hemen hemen söylüyorum. Evet. Birinci cezamız büyük kutu. Birinci cezamız büyük kutu. İkinci cezamız otuz. Üçüncü cezamız mega kutu. Dördüncü cezamız dördüncü cezamız iki tane kostüm. Beşinci neyse öyle gideceğiz. Neyse. Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Direkt ben başlıyorum. Şimdi her karakter çıktığına bakın. Bir şey yapacağız. Şunu açalım. Tamam, yirmi games aldık. Şimdi evet arkadaşlar, yani biletlerle oynanıyormuş ya. Neyse. Oğlum karakter çıksın diye ne yapıyorum ben ya? Aha karakter çıkıyor. Ah. Evet, Nita ile başladık. Evet, Nita ile başladık. Hemen otuz saat çekip büyük kutumuzu açalım. Şimdi otuz taş. Şimdiki cezamız otuz taş olacak. Çok iyi gitmem lazım. Yani fark ettiyseniz önce kutuları açıyorum, sonra karakteri çıkıyor. Ay. Arkadaşlar böyle reklamlar geliyor, ben atlamıyorum. Diğer YouTuber'lar atlıyor. Siz bana yorumlara yazın bazı şeyler. Aha! Şu ağzımı açtım. Neydi? otuz taş. Allah.
Harbiden bundan gelmedi ama. Ay otuz taş çekeceğiz ama çekemeyiz. Ay dakika. Ay yirmi taş, yirmi beş taşı alamıyoruz. Arkadaşlar ben para kasayım. Bir tane daha karakter çıksa sayacağız. Hemen otuz taşımızı da çekelim. Ay bu değil. otuz taş. Ve çektik. Allah'ım devam. Ay bir dakika. Bu zaten beleşe çıkıyormuş. Hadi bakalım. Arkadaşlar bazen konuşmuyorum. Diyorsunuz ki abi niye konuşmuyorsun? Arkadaşlar bazen konuşmuyorum. Aha El Primo. Neydi? on seksen taş. Yok büyük kutuymuş, büyük kutuymuş. Ha. Abi korka korka açıyor. Allah bir de mega kutu açacağız. Abi ne anlamı var ki, zaten koltuğu aldık. Oğlum seksen taş çekeceğim bir de ya. Ho. üç yüz altmış taş. yetmiş taş çekeceğiz. Üzgünüm ama seksen taş çekmiyorum. yetmiş. Çekemiyorum ya. Bir otuzluk alayım. Yok ya. Neyse bu taş çekemiyoruz. Aslında video izlesem mi? Arkadaşlar beş yüz taş alayım ya. İyice Frank olsun ya.
Let's go get him.
Hemen shop'a gidelim de. Burayı yayınlamayacağım arkadaşlar. Çünkü o iki bin taşı da çekeceğim ya.
Herkese merhabalar, ben Laz. YouTube'da oyun videoları çekiyorum ve gerçekten çok fazla keyif alıyorum bu videolardan.
Dinleyin arkadaşlar.
Tabi izleyenlerimle daha çok buluşmak için bir canlı yayın platformuna da ihtiyacım oldu ve Nono Live'i seçtim.
Hadi bak canlı yayın yaptı.
Şimdi Nono Live'da canlı yayın yapıyorum. Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono Live'e gelebilirler. App Store'dan ve Google Play'den Nono Live'i indirebilirsiniz.
İşte arkadaşlar.
Ben her akşam Nono Live'da sizi bekliyor olacağım. Gelin ha, unutmayın. Görüşürüz.
Laz Ali, Laz Ali, Laz Ali. Evet arkadaşlar. Çektik taşımızı. Ve Allahu Ekber Allah. Mega kutu.
Ama abicim böyle mega kutu mu açılır ya? Efsane çıkarsa iki bin taş.
Ay Tanrıçası efsanesini herkes bilir. Ona gerçek olduğunu kanıtlayacağım.
Arkadaşlar iki bin taşa yakın çekeceğiz.
Haklı olduğuma inanamıyorum.
Lemon Box.
İlan ediyorum. Beni tek aşkımla bir araya getiren kişinin dilekleri gerçek olacak.
Ben varım.
Yardım edebilir miyim? Bu durumdan nefret ediyorum.
Arkadaşlar var ya.
Görev sarsıntılı bir hal almak üzere.
Arkadaşlar Lemon Box'u indirmeyi oyunu çok güzel ama orada ceza kutu açamıyorum. Gerçekte yapamam. Allah. Pardon, bunda teker teker tıklıyordu. Oğlum ne anlamı var ki zaten. Neyse karakter çıkmasın, o bize yeter. Karakter çıkacak mı bakalım. Yok be, karakter çıkmayacak. Aha! Ama ben niye bu kadar şanslıyım ya? Ha bir de buradan tam çıksın, büyük kutudan tam olsun. On kaç taş? Bakamıyorum da bir dakika. Şu görevler de burada var. Kaç taş? Aa, tamam, mega kutuymuş. Uf, kurtulduk. Bir sonraki ceza bayağı bir ağır olacak arkadaşlar. Çünkü iki bin taş. Şimdiki cezamız bakmak istemiyorum ama üç yüz altmış taş. Oh be. Ama yalnız bunu çekeceğim. Şimdiki cezamız iki, iki büyük kutu. Bu bir. Allah, mega kutu. Neyse zaten bir mega kutu bir büyük kutu açacağım. Ay. Arkadaşlar iki bin taş. Arkadaşlar bir gün Minecraft, bir gün Minecraft'ı indireceğim. Nasılmış onu merak ettim. Oo, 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 O o o. O o o o. Merak etmeyin arkadaşlar. Mobilde Fall Guys çekeceğim. Aldık abi. iki bin taş cezası da yedik. altı yazdı. Abi bir daha mı iki bin taş? Ay. Bakayım. Ay. Arkadaşlar efsane çıkarsa iki bin taş olacaktı ve taşı da yedik. Neyse. Güzel video oldu ya. Yani. Shelly ile oynadık. Kaç karakter çıkardık? Bayağı bir karakter çıkmadı. Ya devam edelim. Ee, oğlum üstüne bir daha atıyorum mu? Oğlum cezalı kutu açılımdayım. Ceza şimdi çekeyim. Oğlum ne yapayım ya? Şuradan ceza çekeceğim. Ay. Oğlum bir sürü ceza yazmışım, farkında değilim. Bu da bitti. Oh. Şimdi iki mega kutu. Ay abicim ben. Ama ben niye böyle cezalar yap? Ha bir mega kutuydu. Aa shop'a girelim hadi ya. Var şu bileti alak. Bu A P S etkinleştiririz. Bir de şuradan bilet alalım. Kaç biletlik çekebiliyorum? Arkadaşlar bir sonrakinde Brawl Pass'i, Limon Pass'i etkinleştireceğim. Vay bir kere de otuz taş otuz taş yüz yüz ilerleyelim. Arkadaşlar ben bugün burayı kasayım. Aa at rengini de değiştirebiliyor musunuz? Yok at rengi adımızı değiştirelim. Arkadaşlar listeki oynayabilirsek yazın yorumlara. Legend. Yok artık.
Şimdi olan savaşçılara bakalım. O Amber varmış. Hmm. Bunların hepsini çıkaracağım arkadaşlar. Merak etmeyin.
I'm sugar and spice.
I bring you the gift of darkness.
Bu arada Leon'a ses gelmiş yazmışsınız.
We can do this!
Yapmadan. You make no guess.
Yeah!
Yeah.
Time to brawl!
Time tank.
Yeah!
Yeah.
We can do this!
Bu arada sen de uykucu sen değilmiş. Harbiden uykucu. Evet arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bye bye.